Nasılsın? Arkadaşım olur musun? Gitti ya. Dilara seni kaybettik biliyor musun?
Ya Dilara senin hayranın, benim değil.
Aa öyle mi?
Ya Maya'nın poposu.
Ya ne yapıyorsun? Rezil oldum.
PK XD başlıyor. Bugün PK XD'de Maya ile beraber bir takipçime özel dünya açacağız. Bakalım bu şanslı takipçim kimmiş? Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Hepinize merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? Geri döndüm. Neyse şimdi vakit kaybetmeden hemen özel dünya açacağız. Ve oluşturuyoruz. Oluşturduk. Şimdi bu arada arkadaşlar Maya seçecek özel dünya açacağım kişiyi, takipçime. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Evet, şimdi özel dünya açtık gördüğünüz gibi. Dünyada kimse yok. Şimdi Maya'yı çıkartıyorum arkadaşlar. Ve evet, Maya'yı çıkarttım.
Merhaba.
Merhaba, ne haber?
İyi. Ne yapıyoruz? Kimse yok burada.
Evet, özel dünya açtım çünkü.
Ha.
Evet.
Birini nasıl çağıracağız?
Şimdi sen çağıracaksın Maya, sen seç.
Öyle mi? Bir kişi mi çağırabiliyoruz?
Ya herkesi çağırabiliyoruz da. Ya zaten sınır var ama biz bir kişiyle vakit geçireceğiz.
Öyle mi? Tamam aç bakalım.
Evet. Evet, şimdi. Arkadaş isteklerinden çevrimiçi olan biriyle istersen şey yapalım.
Aa işte. Kim o?
Aa yok, ismini Özgüş TV koymuş.
Kim bu? Oo, kabul etme onu, reddet.
Reddediyoruz.
Tamam şey yapalım. Özel dünyayı kapat. Oradan seçelim sonra geri aç.
Tamam, o da mantıklıymış. Arkadaşlar şimdi Dilara olur. Dilara 1529. Tamam, şimdi özel dünya açacağız. Ve evet, açıyorum. Özel dünya açtım. Ay dur, açamadım. Tamam, açtım şu anda. Evet, şimdi hemen ilk Dilara'yı çağırıyorum. Dilara 1000, bir saniye yazamadım. 1529. Hemen aratıyoruz ve evet, kendisi çevrimiçi. Hemen istek gönderdim. Zaten o da selfie ile beni çekmeye çalışıyordu. Evet, ben onu çekerim. Hep. Evet, Dilara geldi arkadaşlar. <laughs> Hoş geldin. Şu anda sürpriz diyorum. Sürpriz. <laughs> Merhaba Dilara. Evet, şu anda gördüğünüz gibi özel dünya arkadaşlar. Evet, video oyunu diyor. Evet, video oyunu. <laughs> Ve evet, şimdi hemen kedi diyor. <laughs> Maya'yı istiyor arkadaşlar. Tamam, şimdi hemen Maya'yı çıkartıyorum.
Evet, Maya'yı çıkartıyorum hemen. Maya!
Merhaba. Aa, geldi mi geldi mi? Kim geldi?
Dilara!
Aa, merhaba Dilara.
Bak o da sana merhaba diyor.
Ay bana mı diyor?
Evet.
Kedi diyor.
Evet sen.
Maya niye yazmıyor?
Maya diye bir kelime yok.
Ha iyi. Kedi diye bana diyor. Tamam. Merhaba Dilara. Nasılsın?
Nasılsın? Gülüyor bak.
Evet.
Bak onun da pugu var. Çok tatlı.
Keşke konuşsaydı.
Ya evet, konuşsaydı iyi olur.
Olsun. Hadi Puk'la konuşayım ben. Bu sefer konuşacağım.
Hadi.
Puk merhaba. Nasılsın? Arkadaşım olur musun? Gitti ya. Ay neyse hadi ne yapalım?
Evet o zaman.
Ay dur dur.
Heh.
Dilara'nın günü bugün.
Aa evet.
Evet ona soralım ne yapıyoruz diyelim. Hadi ne yapıyoruz?
Evet, ne yapalım?
İnşallah güzel bir şey seçer ya.
<laughs> Zaten Maya'cığım sınırlı yapabileceğimiz. Eyvallah.
Ay gördün mü?
Ya.
Beni çok seviyor.
Ya.
Sen de çok sevimlisin. Ay Crazy Run'da yarışalım mı diyor. Ay ben biraz kusuyor gibi oluyorum ama neyse.
Tamam. Olsun, gel kucağıma.
Bu sefer kusmayacağım, tamam mı?
<laughs> Emin misin?
Hadi Dilara gidiyoruz Crazy Run'a.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hep ikimiz de.
Hadi Puk sen de gel.
<laughs> Hadi Puk.
Puk erkek mi sence?
<laughs> Bence kız.
Kız mı? Sence en iyi arkadaşım olur mu Puk?
Erkek. Bilmem.
Hadi geldik. Aa nerede?
Ay!
Nerede Dilara'yı kaybettik?
Bence o çok da... Ha, tamam burada.
Dilara. Ha buradaymış tamam.
Bak saklambaç oynuyor ya.
Ay korktum ya.
<laughs>
Ödüm patladı.
Evet ya, böyle olur Maya.
Dünyada tek başımıza kalsak ne yapardık Özgü?
Yeni birini çağırırdık.
Yapayalnız. Yapayalnız olsak. Hayır kimse gelmiyormuş şakadan. Ne yapardık?
Bak yani seni sepetine koyardım, ben de uyurdum, ne yapalım?
Ne uyur muydun?
Evet.
Hep uyuyacak mıydın?
Aha.
E ben çok sıkılırdım ama.
Tamam, sen de uyurdun.
Hadi başlayalım.
Bak hazır mısın 3, 2, 1.
Ben uyumayacağım. Başlayalım.
Ya ne alaka Maya ya?
Hadi koş.
Tamam hadi.
Koş. Önden. Önden.
Önden hadi bakalım.
Hadi. Hadi.
Kim kazanacak? Yaşasın.
Biz kazanacağız.
Kesin bir şey yok Maya.
Ay midem alt üst oldu.
Maya. <laughs>
Ama bilerek kazanmamızı mı istiyor?
Hayır, yarışıyor, görmüyor musun?
Ha tamam. Koş o zaman.
<laughs> Koşuyoruz.
Koş çabuk. Çabuk.
Nerede?
Nerede?
Şuradan bakalım.
Çabuk koşsana.
Ay geliyor geliyor.
Ay geliyor.
<laughs> Geliyor.
Geliyor koş.
Allah. Ay <laughs> ya sıkıştım Maya, sus.
Koşsana. Ya niye sarsıyorsun beni? Çok sarsıyorsun. Vallahi midem alt üst oldu.
Şöyle.
Ay daha burası var.
Aa!
Aa!
Düştük.
Düştük. Mutlu musun?
Sen niye bağırıyorsun Maya? Kucağındasın. Ölürsen ben ölürüm zaten.
Ay çizildi yanağım.
Ya Ne tırnağı be, manyak mısın?
Tırnağın çizdi.
Canım acıdı.
Tırnağın çizdi be.
Ha, benim tırnağım seni çizdi anladım.
Evet.
<laughs>
Sen ne anladın? Neremi çizebilirim? Tırnağın çizdi işte.
Tırnağın çizildi sandım.
Ya Allah'ım, bana ne senin tırnağından be?
Hayır, senin tırnağın çizildi sandım. Aman neyse, bana ne ya?
Benim tırnağım mı var?
Yok mu?
Yok.
Var ya.
Patim var benim be.
İşte patinde tırnağın var.
Hayır, tırnağım yok benim.
Var.
Yok.
Senin tırnağın var.
Sen benim vücudumu daha mı iyi tanıyorsun ya?
Baktım baktım bak. Böyle sıkınca tırmanıyor.
Yok benim tırnağım. Ay dur dur dur.
Aa!
Neyse, birinci olduk.
Evet. Of ya. Senin tırnağın var Maya.
Yok. Neyse hadi gidelim.
Hadi.
Şimdi soralım yine ne yapalım diye. Hadi.
Ne yapıyoruz?
Ne yapalım Dilara?
Ne yapıyoruz?
Ha?
Ha? Ha?
Güzel bir fikir ver bize ha?
Ha?
Hadi.
Bilmiyorum diyor.
Aa.
<laughs>
Benim fikrimi yapalım mı o zaman?
Tamam Mayacık, senin fikrin.
Okula gidelim mi yaz? Hadi. Maya öğretmen olsun mu yaz?
Öyle bir seçenek yok Maya.
Var, getirirler yakında, tamam mı?
Okula gidelim mi?
Hadi gidelim mi? Benim fikrimde.
Gidelim.
Ya fikirlerimi çok beğeniyor. Hadi.
Evet tamam dedi Maya.
Hadi.
Herkes tamam diyor.
Ben öğretmen olacağım, tamam mı Dilara?
Seni duymuyor şu anda.
Tamam mı? Duyuyor o beni.
<laughs> Hadi okula kadar yarışalım.
Hissediyor o beni, tamam mı? Hadi 1, 2, 3. Sona kalan çürük yumurta.
Evet, bu arada senin tırnağın var.
Yok.
Var.
Özgü yok.
Nerede?
Yok.
Aa!
Aa!
Geçti.
Ya hep senin yüzünden.
Ya gıcık ya.
Çürük yumurta olduk be.
Ya çürük yumurta olduk. Sen oldun, ben mi oldum?
Özgü çürük yumurta. Çünkü beni bırakmadı. Kucağında tuttu. Mecburen ben de orada kaldım. Çürük yumurta sensin.
Çürük yumurta sensin.
Özgü çürük yumurta.
Maya çürük yumurta.
Hayır sensin.
Tamam hadi.
Neyse. Merhaba çocuklar, yaz. Çabuk be yaz.
Çocuk. Ya.
Yaz.
Ama.
Ya benim konuşma şansım yok. O yüzden sen yazıyorsun.
Merhaba çocuklar.
Yoksa sana ihtiyacım yok benim. Aa merhaba. Çocuğum otursana yerine yaz.
<laughs> Otur lütfen.
Otursana yerine çocuğum. Niye ayakta dolanıyorsun?
Heh, oturdu tamam.
Ha tamam. Bak beni duyuyor, gördün mü?
<laughs> Merhaba öğretmenim.
Dersimiz matematik.
Matematik.
Tamam mı?
Tamam Maya hadi.
Tamam.
<laughs> Öğretmensin.
Dur. Özgü.
Ha.
Ben bunların cevaplarını bilmiyorum. Çaktırma sakın. Kimseye de söyleme. Ben sana alttan alttan soracağım. Sen bana sessizce cevap ver, tamam mı?
Tamam. Ders zaman diyor.
Tamam çocuğum. Tamam. 2 artı 2. Kaç ediyor bakayım?
Ya bir öğretmen çocuğuna matematik işleyelim mi diye sorar mı ya?
Susar mısın?
<laughs> 2 artı 4 diyor.
Benim okulum böyle. Doğru mu Özgü?
Doğru mu Maya? Evet arkadaşlar, hepimiz Maya'yı dinliyoruz.
4. Aslında bilmiş de olabilirsin, bilmemiş de olabilirsin yani. Şimdi ben ne desem Özgü söylesene cevabı.
4.
Şimdi Yani.
4 4 4.
Tabii ki bildin.
Evet.
Aferin de.
<laughs> 2 eksi 1.
Evet. Özgü kaç ediyor?
1.
Doğru bildin çocuğum, aferin.
<laughs> 2 çarpı 4.
Özgü çok zor sordun ya.
Hadi Maya.
Kaç kaç?
8.
8, tamam bildin. Tamam, mola zamanı zır.
Ne?
Zil çaldı işte, çalıyor ya.
Zır mı?
Zır.
Zır.
Tam zır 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 zır.
<laughs>
Hadi mola zamanı. Şimdi kağıt uçak uçuracağız beraber.
Evet, mola zamanı. Kağıt uçak uçurmaya gidiyoruz.
Evet, çünkü teneffüs. Çünkü istediğimizi yaparız teneffüste.
Evet. Öğretmeniniz kağıt uçak uçuracak. Hepiniz gelin. Maya, böyle kaldık.
Aa.
Oyun attı Maya.
Ay.
Ay.
Aa, geri geldi.
<laughs> Geri geldi.
Oh, Dilara geldi Allah'tan.
Aa, çok üzüldük.
Ay, kaybettiğimizi zannettik.
Evet Dilara.
Dilara seni kaybettik biliyor musun?
Ya.
Oyun bizi attı.
Dilara niye tepki vermiyorsun?
Dilara şokta kaldı. Şok içinde kaldı.
Evet. <laughs> Tamam.
Dilara biliyor musun? Oyun bizi sevmedi. Defol dedi bize. Attı. Pislik dedi bize. Dilara niye gittin? <laughs> Oyun Dilara'yı attı sanırım ya.
Ha, o da olabilir.
Ha, hadi davet edelim yine. Bakalım.
Kullanmıyorsun.
Ha, Dilara, Dilara seni kaybettim.
<gasps> Geri geldi Dilara.
Dur ağlama ya, gidiyor sonra.
Dilara. Ha, tamam tamam.
Tamam git git.
<laughs> Döndüm diyor.
Ha, Dilara. Döndüm.
Hoş geldin.
Oo, ay korktuk. Ben evrende çok sıkıştım biliyor musun Özgü beni sattığı zaman.
<laughs> Evet. Evet.
Aynen.
<gasps> Selfie.
Ha, poz ver. Poz ver. Ben çıkıyor muyum acaba?
Maya bilmiyorum.
Merhaba. Puk çıkmıyor.
Maya.
<laughs>
PUBG'sini de getiririm. Ay PUBG diyorum ya.
PUBG değil.
<laughs> Hadi gel.
Puk çıkmadı, ben çıktım. Bakalım mı?
Ben de çekineceğim.
Bakalım. Dur dur.
Hadi gel.
Ha tamam.
İlk çekiniriz sonra inceleriz.
Dilara gel. Gelsene Dilara.
Dilara gel.
Gel. Dur dur geliyor.
Selfie çek diyor.
Ben de çıkayım ya. Üstüme oturma.
Maya.
Çekiyoruz.
Ve çek.
Gülümse.
Aa, ama telefon bağımlısı gibi oluyor mu böyle?
Ama.
Ha, çektik.
Aa, çektik. Ben de çıktım. Ya bir dakika ya.
Hem de.
Puk daha çok çıkmış.
<laughs> Olsun ya.
Onun köpeği daha çok çıkmış.
Olsun.
Aa, çok tatlıyız.
Ya. Evet.
Neyse ben resimde oraya kendimi koyarım, merak etme. Pislik Puk benden daha çok çıktı.
<laughs>
Ama her yeri belli oluyor bu köpeğin ya. Benim hiçbir yerim belli olmuyor. Onun selfisine bakalım mı nasıl çekmiş?
Evet evet dur bakalım. Dilara. Aa!
Aa, benim ismim var.
<laughs> Tamam Maya ne olacak? Bak.
Aa, teşekkür ederim.
Aa!
Seni çok seviyorum Dilara 1529. En iyi arkadaş olalım mı?
Sanırım Dilara senin hayranın.
Evet, en iyi arkadaşım olacak benim Dilara.
Ya Dilara.
Kağıt uçak uçuralım mı seçeneği var mı?
Kat.
Evet, kağıt yaz. Kağıt uçak Uçuralım.
Maya dur.
Aa, kağıt uçak.
Kağıt.
Yanlış yazmışlar.
Ya evet, yanlış yazmışlar.
Kağıt uçak o.
Maya'nın tabiriyle kağıt uçak arkadaşlar.
Hadi kağıt uçak de.
Kağıt uçak.
Yanlış yazmışlar ama inşallah anlar.
Kağıt uçak fırlatalım mı?
Aa!
Aa!
Ha ben tamam dedi.
Tamam.
Hadi fırlatalım. Hadi burada fırlatalım.
Burada mı?
Evet, gökyüzüne kadar gidecek.
Ama elimde...
Var mı senin kağıt uçağın?
Aa yok.
Benim kağıt uçağımı mı sattın?
Ya.
Beni sattığın yetmiyor, kağıt uçağımı da sattın öyle mi?
Evet.
En çok sevdiğim şeyi sattın. Bir şey diyor, bir şey diyor.
Video oyunu diyor.
Ha tamam de.
Evet.
Evet canım, video oyunu. Hadi gidiyoruz.
Evet, hadi gidelim.
Kağıt uçak uçuracağız. Ya benimki uzaya kadar gidecek, seninki.
Ha. Bir şey diyeceğim. Bence ya ne yamuk ya?
Seninki dandik olur. Ucu yamuk seninki. <laughs> Ne uçağı?
Bir kere babam bana evde kağıt uçak yaptı. Ta koridorun sonuna kadar uçtu.
Ha tamam.
Ya
Benimki de güneşe kadar gitti.
Maya bozmasana.
Ha. Tamam tamam.
Bence Dilara da video çekiyor. O yüzden öyle.
Öyle mi?
Evet.
Dilara'nın videosundaysan merhaba. Arkadaşlar nasılsınız?
Seni
Başka videoya hiç çıkmamıştım.
videoda duyamıyorlar.
Duyuyorlar be.
Ancak benim videomda. Aa, biz buraya niye geldik?
Kağıt uçak alsana.
<laughs> Dersimiz kalkacak. Aa, değişmiş.
Aa, alıyor bak, gördün mü? Kağıt uçak alıyor.
Hadi, aa, evet. Aa, çok güzel, tamam. Ay, biz Dilara ile kanka olduk.
Hadi. Hadi gel.
Sen de Pug'la kanka ol.
Konuşmuyor konuşmuyor be.
Ha, bu senin için diyor. Ya.
Aa dur. O ilk uçursun. Uçur.
Evet. Ki aa, Maya senin için dedi.
Aa evet.
Maya.
Vay.
Vay. Ya.
Çok güzel uçtu kağıt uçağın. Hadi biz de uçuralım.
1, 2, 3.
2, 3. Vay.
Vay.
Ne güzel uçuyor ya.
<laughs> O da vay dedi bak.
Evet. Ay çok güzel uçtu.
<laughs> Wow. Kağıt uçak.
Vay ya evet.
<laughs> Evet.
Bizim tepkimizi verdi.
<laughs> Ay ben Dilara'yı çok sevdim.
<laughs>
Dilara senin hayranın, benim değil.
Aa öyle mi?
Ya.
Üzülme Özgü. Zaten herkes benim hayranım. Yani anlatabiliyor muyum? Bendeki bu güzellikle yani. Sen de üzülme, sen de idare edersin yani Özgücüm. Yani yapma böyle şeyler. Sen de bebek değilsin yani.
Özgücüm mü?
Anla böyle şeyleri ya. Ha tamam ya.
Ne yapıyoruz diyor.
Üzülme üzülme. Aa onunla saçımızı değiştirelim mi?
<gasps> Evet.
Kuaföre gidelim mi desene.
<gasps> Kuaför.
Özgü bana da sprey sıkar mısın? Yaşım küçük ama biliyorum ama.
Aa hayır.
Ne olur ya.
Senin yaşın küçük.
Ya ucunu boyayayım
Ben senin ablanı... Aa, tükürük attı. <laughs>
Kim tükürük attı?
Ya gelmiyor Maya ya tükürüğü.
Puh.
Tamam ha.
Puh puh puh.
Tamam.
Ne?
Evet, neo pembe alalım.
Ben zaten pembeyim Özgü.
Ben kendime sıkacağım.
Beni maviye boyasana.
Parfüm diyelim.
Hadi al.
Parlak saç.
Evet. Hadi yap. Sen de yap.
Hadi.
Alsana.
Müthiş diyor. Sen neden almıyorsun?
Hay saçını boya yok mu?
Sen.
Sen. Hadi.
Sen de. Hadi sıra sende.
Al.
<laughs>
Boya. Ama sen boyamadın ki gör.
Heh.
Aa ne kadar akıllı ya. Nasıl anne görüyor musun?
Evet.
Şifre çözüyor resmen.
<laughs> Hadi hazır mısın?
Hadi.
1, 2, 3.
Aa çok güzel oldu.
Aa, çok güzel.
Hadi böyle de çekilelim mi fotoğraf?
Ama onunki daha güzel oldu.
Evet onunki daha güzel oldu.
<laughs> Gerçekten onunki daha güzel oldu.
Ezgi sen çirkin oldun. Tamam alındın mı? Ama ben dürüst bir petim.
Alalım. Dilara gel.
Gel.
Yaşasın.
Ay dur ismi gözüktü. İsmi gözüktü.
Yani.
Ha bakalım çek.
Çektim.
Ya benim gene popom çıktı ya.
<laughs> Bakayım. Aha.
Gene puk çıktı.
Canım poposu.
Ya aşk olsun.
Canım poposu Maya'nın.
Aşk olsun.
Arkadaşlar Maya'nın poposu.
Ya ne yapıyorsun be?
Maya'nın poposu.
Ya ne yapıyorsun? Rezil oldum.
Popon.
Ya hayır.
Poposunu çok seviyorum Maya'nın.
Paylaşma bunu, rezil olurum.
Paylaş.
Özgü. Ya ne yaptın? Rezil oldum.
Ya ooo arkadaşlar 50K takipçi olmak üzereyiz.
Aa evet, 50K'da özel bir şey yapalım mı?
<laughs> Yapalım Maya.
Ne yapalım?
Tamam sen ne istersen onu yaparız.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar artık katıl butonu açık.
Oo. Evet, katıl butonumuz aktif.
O videoyu izleyin.
İyi olun.
İyi olun.
Evet.
Katıl butonuna bastığınız zaman o video zaten karşınıza çıkıyor. Size özel video yaptım.
Bir sürü ayrıcalık kazanıyorsunuz.
Tamam Maya artık sus, videoyu bitirelim. Çok uzun oldu.
Benimle de konuşabiliyorsunuz ha.
Evet arkadaşlar katıl butonuna bastığınız zaman Maya'yla tek başınıza sohbet odasında konuşma şansı yakalayabiliyorsunuz.
Evet.
<laughs>
Neyse hadi görüşürüz. Benim uykum geldi. Göndersene beni.